Merhaba değerli izleyiciler. Ağaçkakan T V kanalına hoş geldiniz. Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı, belki duydunuz. İktidarın A B D'ye yüklü miktarda para aktardığını ve kaçış planları yaptığını söyledi. Biz de bu konuyu Batman halkına soracağız. Videolarımızdan daha hızlı haberdar olmak için bizleri takip edip abone olmayı unutmayın. Dün gece Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı.
Doğrudur.
İktidarın A B D'ye yüklü miktarda para aktardığını ve kaçış planı yaptığını söyledi. Sence kaçarlar mı?
Yüzde bir milyon kaçma ihtimali vardır. iki bin yirmi üç Haziran'a yakın kazanmadın, yani şeyleri oylayı almasa yüzde bir milyon kaçma ihtimali vardır. Seçimi kazanmasa kaçar. Yani konuşmalarına, şekline, şemasına bakarsan, etrafına bakarsan kaçma ihtimali vardır yani. Fiyatlar nasıl artmış ha? İki gün önce fiyatlar nasıl artmış ha? Yüzde kaç gelmiş? Yüzde yüz zam gelmiş. iki bin on yedi. Bak şimdi dokuz nokta üç zam gelmiş. Ez benzine her şeye zam gelmiş. Bu Allah'tan vefat değil mi? Yüzde bir milyon para kalmıyor. Para var. Çarpmışlar ha. Yol vermişler. Damada git, damada gitmiş, ona gitmiş.
Çarpmışlar.
Bunlar biliyor, herkes biliyor hırsız olduğunu. iki bin yirmi üçe yakın af çıkacak mahkumlara. Niçin çıkartıyor? Ola bizim için çıkartmıyor. Kendisi için çıkıyor.
Seçimde kazansın diye mi?
He öyledir. Çünkü biliyor ki cezaevindeki olan insanlar ona oy, ona oy verecek mi? Ona oy vermezse kim verecek? Mahkumlar vermediğinde kimse kazanamaz. Kürt hakkı onlara oy veriyor. Kürt hakkı olmazsa orada açtır vallahi. O iktidarda insan daha iyidir. Hem milletimiz vefa görsün, hem insanlar fakirleşmesin, zenginler de yükselmesin. He, eşit yapmamız gerekirken yükseltiyorlar onları. Onlar da cebinin kayasına bak. Orada yemek yiyorlar. Vallahi yine lahmacun olmuş on beş yirmi milyon, bir tane lahmacun almaktan korkuyoruz ya. Öyle bir şey olur mu ya? Bu Müslüman. Hangi İslam'a bakılır? Hazreti Yusuf ne diyordu? İnsanlar eşit olması lazım. İnsanlar eşit olmazsa bu dünya var olsa ne olur? Ama Amerika'nın elinde olarak daha iyidir. Amerika yine Allah razı olsun, çalışmasan para veriyor, otursan evinde para veriyor, başkasıyla evlensen çocuk, çocuk sahibi bir çocuğa kaç euro para veriyor. Ama ülkemiz para veriyor, ülkemize para veriyor. Ama o parayı bize vermiyor, gidiyor cebine koyuyor. Hani her banka her para basıyor, her ay para basıyor, her ay para basıyor zaman insanlara başı, çocuk başı iki, bir milyar para düşüyor. Bir milyarımız nerede? O nereye gidiyor? Cebine mi koyuyor bu? Ama Müslümanlıktır. Hangi Müslümanlıktır? Hazreti Yusuf döneminde, peygamber döneminde bunlar yani öyle bir şey yok yani. yirmi milyar borcum var, borcumu ödemiyorum kardeşim.
Nasıl ödeyeceksin?
Nasıl ödeyeceğim? Yanlış anlama abla. Eskiden kızı kapıyor ödüyoruz, şimdi onu da yapamıyoruz. Onu yapsa cezaevinde çıkışımız yoktur. Yalan mı söyleyeyim? Boşun boşuna gittim cezaevine yattım altı yıl. Allah'tan vefat değil mi? Hiçbir şey yapmadım. Mahkeme kanaat verdi, ceza verdi. Yani diyor adalet, adalet yok. Vallahi yok. Adalet Erdoğan desen ama onu çıkart çıkartıyor yemin ederim.
Kılıçdaroğlu dün şöyle bir şey dedi. Erdoğan hukukun olmadığı bir ülkede hukukun olduğu bir ülkeye sığınıyor dedi. Ne düşünüyorsun?
Ama bu ülkede kim ne yapsın? Orada kendi yerini kurmuş Cumhurbaşkanı, rahatına bakın. İnsanlar hepsi biliyor nerede yerini kurmuş. Bir tane ada almış kendine orada Bu ülke davası boştur yani. O koltukta oturdu, o, o, o koltukta yerini kurdu kurdu. Kurmadıysa yemin ederim arkasına bakmadan yol alıp gidecek burada. Yani millet buna ayık olsun. Millet geri, bazı milletimiz gerizekalıdır. O. Gerizekalı olmasaydı FETÖ darbesi olduğu zaman kimse evinde gitmeyecek. Evinde kalacaktı, ne olacaksa olsun. Onu da şu FETÖ de odur. Ma FETÖ, Fethullah Gülen'in sağ koludur. Ma her şeyde internette de gözüküyor, görüntüde de gözüküyor, her şeyde onlar gözüküyor yani.
Ekonomi berbat. Şu an dolar on altı buçuk, daha milletin söylediğine göre yirmi dörtü de bulma ihtimali çok yüksek. Hayır, düşüremez çünkü ekonomi berbat. Yani e, şu an e, açıkça söyleyeyim, içimiz patlamak üzere. E, çok şey söylemek istiyoruz e, ama söyleyemiyoruz. Şu an e, özgürlük denen bir şey var ama özgür değiliz. Açıkça konuşalım. Değil mi? Özgür değiliz yani. Yani hür, hür e, irademizi e, beyan edemiyoruz, açıklayamıyoruz, korkuyoruz. Ne de bu özgürlük olmayan bir yerde ne ekonomi iyi olur, e, hiçbir şey de yani bekleyemeyiz bundan. Millet bakma artık patlamak üzere, millet isyan ediyor. Yani evine yemek götürecek hali kalmadı. Zengin zenginleşti, fakir fakirleşti.
Yani Kılıçdaroğlu kaçıyorsa devlet mi?
Devlet.
Kılıçdaroğlu hiçbir şeye güvenmiyoruz. Allah onun belasını versin.
<laughs> İktidar kaçar mı sence?
O kadar. İktidar kaçma, iktidar dünyanın lideridir. İktidar işini bilir. İktidar dünya lideridir. Hepsi iftiradır. Amerika'da bütün dünya yeter ki bir iktidar gitsin. Nerede bir çete, bir örgüt varsa bir iktidarın karşısındadır. Biz devletin arkasında, arkasındayız. Devleti sanıyoruz. İşte kim olursa olsun yani devlet bizim için devlet geçeriz.
Seni soysalar da savunur musun?
Tabii savunurum devleti.
Seni soysalar da.
Soysa da sanır, soy, soymazlar. Ben görmüşüm, ben diğerleri görmüşüm. Bu devlet gelmeden önce bir, bir Amar filmi altı buçuk ay bana süre verdi. Bir Amar filmi.
Kaç yıl önce?
Kılıçdaroğlu yirmi yıl önce.
E yirmi yıl önceyle bugünü karşılaştırmak doğru mudur?
Vallahi geldim burada seksen milyon para özel. Bu seksen milyon vallahi özel parayla aldım. Yani para yoksa hasta olur.
Abi yirmi yıl önce doğru dürüst hastane yok.
Abi devlet kalmamıştı abla, devlet kalmamıştı bir şey. Devletimiz her şey
Şu an gidip M R randevusu ya da diş randevusu alman için kaç ay boyunca bekliyorsun?
yok vallahi. Nerede bekliyoruz?
Ben bekliyorum.
Valla sen de beklemiyorsun. Olur yani hasta var, piyasa olabilir, bazı eksiklik olabilir ama devlet
Yani o kadar paranın aktarıldığını hiç sorgulamıyor musun?
yok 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 yok.
Bu kadar insan geçim sıkıntısı çekiyor.
Yok Kılıçdaroğlu da anlamıyor. Kılıçdaroğlu ne diyese hiç şu kadar bizim için geçersizdir. Heh. Biz devleti savunuyoruz. Devlet isterse Kılıçdaroğlu da savunuyoruz. Yani devlet kim olursa olsun biz onu savunuyoruz. Ama devletimiz elhamdülillah bugün yani dünya bu devleti savunuyor. Ne bu kadar iftira bu şey. Kılıçdaroğlu görse bu işi şeye de teröre.
Abi belgeler var, iftira değil.
Yok valla bir şey göremedik. O yok valla gündemi takip ediyoruz ama biz devletten şikayetçiyiz.
Tamam, gündemi takip et görür.
Ne olursa bizim için geçerlidir. Allah'a emanet olsun.
Kılıçdaroğlu dün gece bir açıklama yaptı. Dedi ki iktidar A B D'ye para gönderiyor ve kaçmayı düşünüyorlar. Ne düşünüyorsun?
Bana soruyorsun. Kamerada fazla sevmiyorum. Ben onu tam söylemesem daha iyidir ama O bellidir. Ne söylemişse bellidir. Sonuna kadar katılıyorum. Demek ki bu devlet hepsinden gelip para için, mafya için.
Gerçekten kaçmayı düşünüyorlar mı?
Vallahi ben öyle düşünüyorum. En sonunda da ben diyorum bu, bunlar Türkiye'de de kaçacaklar. Ben öyle.
Niye kaçacaklar peki?
Ya sahtekarlık yapmışlar, onun için kaçacak. Ben sahtekarlık yapmamışım.
Dün gece Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı, C H P Genel Başkanı. Dedi ki iktidar yüklü miktarda para A B D'ye aktarıyor ve kaçış planı yapıyor. Sence kaçarlar mı yani? Niye böyle bir şey yapıyor?
Yok ola kaçmasa da kaçacak. Çünkü bir şey kalmadı ki. Ama sen, sana sorayım, bir şey kaldı. Hiçbir şey kalmamış ki. Biz de kaçarız. O tek değil, biz de kaçarız. Bir kilo domates yirmi dört yirmi altı milyon olduğu zaman nasıl olacak ama ben size soruyorum. Kimse soramıyor. Hiçbir şey kalmamış, herkes kaçacak. Eğer böyle giderse herkes kaçar. Ya şimdi yirmi sekiz milyar dolar ne demek? Nerededir? O para nerededir? Tek o çıkmış şimdi piyasada. Ne kadar şimdi gizli var onu da sorun. O da var.
Resmiyette bir milyar T L.
İşte böyle, İşte böyle olmuş.
altı yılda gönderiyor.
Şimdi biz size soruyoruz. O bu, şimdi e, gözüküyor. Diğerleri daha gözükmüyor.
Görünmeyen de var diyoruz.
Çok var, çok var. O değil. Şimdi bu Türkiye çeteye eline geçmiş. Tayyip de değil, o başka de değil. Bu çete bunları şey yapıyor. Öyle düşün. O inşallah da kazanmazlar. Ben öyle diyorum. C H P bu sefer kazan. O ben C H P'ci de değilim.
Niye C H P diyorsun abi?
Ya C H P olsa inşallah çok iyi insanlar var. İnşallah bu ekonomik şeysine iyi olacak. Biz de öyle düşünüyoruz.
Dem rastı.
Rast. Rastı.
Bu tabi tiştê resmî çêdikin, bi resmî dişînin ku kes nizan be. Bi hezara xwendevan virene bê perene çima dişîne wî cîtinin. Bira de xwendevanê Türkiye.
Dişini vakıfa.
Ez zanim. Ê qe vakıf Türkiye tinin. Bira de vakıfê vir xwendevanê vir te bê yurdun bê cîne erol parka dizên. Bira de wana. Evet başka tiştek meştin.
Çima dişini xalo? Direvin yani.
El gorî xwe xwendevana yetişmiştik. Xwendevanê ku girêdayî wî ne. Xwendevan Türkiye tinin. Bira de wana. Çima min heta êvarê vir bê pere bigerim belkî min kar pere var eştine.
Dün gece Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Dedi ki iktidar A B D'ye yüklü miktarda para gönderiyor ve kaçış planı ya- yapıyor. Sence bu doğru mu? Kaçarlar mı?
Kaç, zaten kaçar gider o. O ne yaptı milleti? Türkiye'yi batmış. Kaçmak istiyorsa istemese ne biz onunla ilgilendiriyoruz. Ne onun maaşını da alıyoruz. Bak ben altmış beş yaşında oldum, ben onun maaşını da almıyorum. İstemiyorum onun şeysi de. Ne onunla konuşuyorum, ne, ne sağa ne sola hiç onunla şey etmiyorum. Oy da ona vermiyorum.
Muhatap olmuyoruz.
Benim kabilem de bak iki yüz hanedir. Aynı akraba, amcaoğulları. Bir oy tek biz ona veremiyoruz. Ama verenleri zaten o günahı görecek. Ne biz ona karışıyoruz, ne oy ona veriyoruz, ne de Müdahale ediyoruz onunla. Bizim oyumuz ayrıdır, milletimiz ayrıdır. Hangi il olursa olsun, istersen nereli olursa olsun, o biz ona oy veriyoruz.
Kılıçdaroğlu dün gece bir açıklama yaptı. İktidar e, A B D'ye para aktarıyor ve kaçış planı yapıyor dedi. Sence kaçıyorlar mı gerçekten?
Türkiye'de o kadar e, gizli şeyler oluyor ki insanın neye e, güvenip neye güvenmediğini bilemiyoruz maalesef. Ve şu an gerçekten halk çok zor durumda. Yani zengin olan daha fazla zengin oluyor, fakir olan daha fakir oluyor. E, bir litre mazot olmuş yirmi üç lira. E, yani bir yemek yiyorsun bugün neredeyse en düşük yerde bile elli liradan aşağı değil. E,
Niye böyle abi? Niye ekonomik kriz var şu an, kimse geçinemiyor?
E, sistem güzel, sistem sistemi yönetenler maalesef bozuk. E, şu an çok kötü yönetildiğimizi düşünüyorum. E, e, muhalefetten de memnun değilim, iktidardan da memnun değilim.
Peki sence bir kaçış hazırlığı yapılıyor mu? Kaçarlar mı sence seçimi kazanmasalar?
Kaçabilirler de, kaçmayabilirler de. Sonuçta bu ülkede zor duruma düşüp de kaçan çok insanlar da olmuş. Yani kaçmayabilirler de. Yani öyle onların da kolay kolay kaçabileceklerini de işin açıkçası düşünmüyorum yani. Sonuçta bugün Türkiye'de üçüncü sezondur iktidar olan bir e, partinin kolay kolay e, kaçabileceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten yeterince Türkiye'de kuvvetliler. Niye kaçsınlar ki?
Yani Türkiye'nin gidişatı böyle güzel değil, onların da gidişatı güzel olmayacak. İnşallah düşer de millet biraz rahatlanır bence. Eğer A B D buna destek verebiliyorsa kaçabilir. Niye kaçmasın? Ortak bir çalışmaları var ki gönderebiliyor yani. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Sence kaçarlar mı?
Ya biraz zor. Türkiye'de nasıl kaçacak bu adam? Yani bu milleti bırakıp da nasıl kaçabilir ki? Böyle
Bu milleti bu zor duruma koyan bir iktidar kaçamaz mı sence?
kaçabilir. Niye kaçmasın ki? Türkiye dünyanın en zenginlerin arasına girmiş bir adam nasıl kaçamaz? Kaç tane uçağı var bu adam? Kaçabilir. Hiç Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana kadar hiçbir başbakan, hiçbir bir cumhurbaşkanı bu varlığa yetişmemiş. Kaçabilir, niye kaçmasın ki?
Ya sonu geliyor onun için bence. Son dönemi yaşıyor yani.
Seçimi kaybedeceğini mi düşünüyor?
Yüzde seksen kaybeder yani. Milleti çok sıkıyor yani.
Kaybederse gider mi? Kaçar mı?
Amerika'ya kaçar.
Biz e, kaçar diye düşünüyoruz. Çünkü e, bayağı bir vurgunculuk yaptı diye düşünüyoruz. Kaçacağından eminiz. Kaçacağından eminiz.
Niye kaçarlar peki?
E, çünkü yirmi yıldır soygun yaptılar. yirmi yılın vurgununu yapmak istiyorlar.
Kılıçdaroğlu dün gece bir açıklama yaptı. Dedi ki iktidar A B D'ye para aktarıyor ve kaçmayı düşünüyorlar. Belgelere dayalı o paraların aktarıldığını gösterdi. Ne düşünüyorsun?
Demek ki öyle bir şey var ki söylüyor ona. Bir ikincisi artık kuru ekmeğe muhtaç kaldık. Devlet hazinesinde çalıntı olmazsa herkes gül gibi yaşayacak.
Yani bu ekonomik kriz bundan dolayı mıdır diyorsun?
Tabii ki ondan dolayıdır.
Bir millete bak ya, kuru ekmeğe muhtaç kalmış.
C H P Genel Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki e, iktidar A B D'ye para aktarıyor ve kaçış planı yapıyorlar.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Erdoğan kaçış planı yapıyor değil mi?
Evet.
Zaten sonu odur. Ne olacak? Bu milletin halini görmüyor musunuz? Bir kilo domates daha yirmi milyondan düşmedi. Allah'tan korksun. Yeter artık, gitmesi lazım. Yani hala biri çıkıyor, sakal makal bırakmış, sanki biz gavuruz da. Efendim başka biri gelirse bilmem ne olacak. Ne olacak? Yani bu adam olmadan önce ne olmuştu? Yani Türkiye gene mi gidiyor? Yani bu, bunun olması daha kötü bence. Ben alıyordum iki buçuk milyar maaş, ben emekliyim. Tamam, benim maaşım iki milyar dokuz yüz yapmış. O zaman bir teneke yağ elli liraydı, şimdi iki yüz milyon. Bak keşke yapmasaydın, bu zamları yapmasaydın. Niye hala yani ne savunuyorlar ben anlamıyorum. Yani ben siyasetle de uğraştığım yok. Ama ayıp, günahtır ya. Yazık yani, böyle bakıyorsun sanki her şey gülü gülistanlık, öyle değil ama. Yani bence
Yani gerçekleri görmek için siyasetçi olmaya da gerek yok.
yani işte görüyoruz, pazara gidiyoruz, şuraya gidiyoruz. Ben burada da oturmuyorum. Bak ben Adana'dan misafir olarak gelmişim. Ama maalesef olmuyor artık. Kimileri diyor ki diş güççüler yapıyor. Yok şudur budur. Tamam, dışarıda da ben Avrupa'yı da geziyorum. <clears throat> Dışarıda da ekonomik krizi var. Bu kadar değil ama. Şimdi adam alıyor geliyor cebine koyuyor iki bin euro. Geziyor. Ya otuz milyar küsür yapıyor kardeşim, güzel diyor. Ama bizim için güzel değil. Ben iki buçuk milyar maaş alıyorum. Ne güzelliği var bunun? Bence gitmeli.
Yani para aktardıkları belgelere dayalı ortaya çıktı. Her şey belgelerde var.
E çıkmışsa o zaman söylenecek bir şey yok ki.
Turgev ve Ensar vakıfları üzerinden kızının başında olduğu Türken Vakfı'na aktarıyorlar.
Damadı nerede? Demek ki doğrudur. Hani hastaydı. Hasta adam hastanede yatar. Bir gün bir yerde çıkar. Nerede bu damat? E damadına yaptığına göre kızına da yapar. Her şey yapar bu adam. Gitmesi lazım yani. Başka bir şey demiyorum. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Demek ki doğrudur ki söylüyor yani.
Para aktardığı belgelerde var.
Olabilir. Her şey yapabilirler. Onun elinde her şey. Hazırlık yapmıştır. Yani Türkiye onun elinde. Allah sonumuzu hayır etsin.
C H P Genel Başkanı dün gece bir açıklama yaptı. Dedi ki iktidar A B D'ye vakıflar aracılığıyla para aktarıyor ve kaçış planı yapıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu iktidar her şeyi de yapabilir yani. Yani nasıl söyleyeyim size? Zaten memleketin durumu ortada. Yani bir şey söylemeye gerek yok. Yani eğer seçimin sonucunu tahmin edebilirlerse eee, olasıdır yani. Olası olabilir yani, düşünüyorum yani.
Kaçarlar diyorsun.
Olabilir yani. Şimdi e- eğer seçimi kaybedeceğini düşün- düşünüyorlarsa, eğer düşünmüyorlarsa zaten eee, devam eder, ederler zaten.
Sence kaybedeceğini düşünüyorlar mı?
Yok, kaybedeceğini düşünselerdi zaten söylediğim gibi zaten kaçmış gitmiş olabilirdi. Yani genel anlamda bir fikir sahibi olmadığım için sadece bu son iki senede olan olaylar Bunu yapabileceğine kanaat getirtiyor yani.
C H P Genel Başkanı e, iktidarın A B D'ye yoğun miktarda para aktardığını, yani vakıflar aracılığıyla para aktardığını söyledi ve şu an kaçış planı yapıyorlar dedi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bence doğru söylüyor.
Niye doğru söylüyor?
Demek ki kanıtları var ki doğru söylüyor.
Evet, kanıtları var, belgelerde yazıyor ne kadar aktarıldı.
Yani kanıtları olmasa bir C H P Genel Başkanı nasıl öyle bir şey söyler? Eğer kanıtı olmasa söylemez. E bunu devlet de e, ciddiye alsın ve açıklama yapsın.
Doğru olmasa bile Türkiye'yi mahvetti. Bu mahvetti. Bu parasızlık nereye gitti? Bu paralar nereye gitti? Bu millet ne, niye bu millete böyle bu kazık çakıldı? Hem de betondan kazık, bir de üstüne beton, beton yaptı. Bu nasıl doğru olmayacak?
Doğrudur diyorsun.
Millet perişan oldu. Perişan değil. Kim ne alabilir? Bir yağı sor, bir unu sor, bir, bir şey bilmem, bir git domatesi sor. Bu. Türkiye, Türkiye milletine bir kazık çakıldı, hem de demirden üstüne de beton yaptı. Bu yönetim. Kaçar kaçmaz o onun sorunudur.
Peki kaçar mı sence?
Yok, beni ilgilenmiyor. Kaçar kaçmaz. O bize yaptığını yaptı. Yalnız bize çakılan kazık kim onu çıkarsa Allah ondan razı olsun. Şimdi benim durumum iyidir. Senin durumun iyi değil. Sen, ben sana üzülmüyorsam ben dünyanın en şerefsiz insanıyım. Ben durum iyiyse, geçimim sağlanıyorsa, seninki sağlanmıyorsa, ben senin için üzülmüyorsam dünyanın en şerefsiz insanıyım. O kim düşünmüyorsa odur. Yani bunu ben e, o meclistekiler için söylüyorum.
İktidarın A B D'ye yüklü miktarda para aktardığını ve kaçış planı yaptığını söyledi. Sizce bu doğru mu? Doğru olabilir mi?
Yani olabilir. Sadece bu mu? Yani her şeyde eee, Türkiye'nin dışında her yere herkes yatırım yapıyor. Türkiye vatandaşına gelince yok yok yani bu kadar. Ya bir bilgim yok bu konuda. Hani izlemedim gerçekten, açıklamaları izlemedim. Çünkü haber izlemiyorum. Aslında T V izlemiyorum artık hiçbir şekilde. E, olabilir tabii. Niye? Yani olumsuz olan her şey doğru olabiliyor bu ülkede. Hani olumluluk adına hiçbir şey yok ama olumsuzluk diyorsanız her şey olabilir.
Kılıçdaroğlu dün bir şeyden bahsetti. Erdoğan'ın e, A B D'ye yüklü miktarda para aktardığını ve kaçış planı yaptığını söyledi. Sizce doğru olabilir mi bu?
Yani şimdi Tayyip kaçacak mı? Öyle diyorlar. Yani ben şey değil, yani fazla Tayyip şey e, savunamıyorum ama bu iftiradır.
Öyle diyorlar.
Öyle bir şey yok. Adam başka bir şeylerle uğraşsın. Yani bu enflasyonla uğraşsın. Efendim millet bu sıkıntıyı çekiyor. Onunla uğraşmıyor, gidiyor. Hep Tayyip'le uğraşıyor.
Peki abi, farz edelim ki doğru değil. Sence niye A B D'ye, e, turgev ve Ensar Vakfı'na bu kadar yüklü miktarda para gönderiyor?
Ya bilmiyorum da onu tam bilmiyorum da yalnız bence bu doğru değildir yani. Çok iftiralar uydurmuş adam yani.
Ve o vakıfların başında kızı var.
Yani bu tuhaf gelmiyor mu?
Tuhaf geliyor bana işte. Onu bilmiyorum işte. Ben siyasetçi değilim. Yani bazen ara sıra böyle televizyonu seyrediyoruz. Öyle bir şey yok herhalde.
Yani tuhaf geldiği için biz de sorguluyoruz.
Yok, öyle bir şey bilmiyorum. İnanmıyorum ben. İnanmıyorum. Ama bu milletin sıkıntısını gidermek için bir şey çapama, çapaları lazım yani. Hep onunla uğraşmıyorlar, hep Tayyip'le uğraşıyorlar. Yani Tayyip gidecek zaten, bugün gitmese öbür gün gidecek. Yani illa adam nasıl?
Gider mi sence? Gider mi sence?
Ya o millet oy verse gitmez, verme. Ama bence Kılıçdaroğlu Tayyip'e rakip değildir yani.
Kim rakiptir sence?
Ya o rakip değildir şu anda. Eğer Mansur Yavaş'ı alsalar belki bir şeyler yapabilir ama Kılıçdaroğlu olsa Tayyip'e rakip olamaz yani. Millet güvenmiyor adama ya. O ile sözcüsü ikisi de her gün açıklama yapıyorlar yani.
Peki sence bu ekonomik krizin sebebi ne o zaman?
Ya
Yani bu kadar para aktarılmıyorsa niye?
ya bu devlette para olmadığı için yani enflasyon yükseliyor zaten, herkes onu biliyor.
Niye devlette para yok?
Tamam. Ya niye devlette para yok? Herkes biliyor ki niye devlette para yok. İlla bir şeyler mi söylemem lazım?
Kılıçdaroğlu dün gece bir açıklama yaptı. İktidarın A B D'ye yüklü miktarda para aktardığını ve kaçış planı yaptığını söyledi. Sence bu doğru olabilir mi?
Olabilir.
Niye olabilir?
E zaten yapmadıkları şeyler yok ki. Ne deseniz de inan, o kadar çok şey yapmışlar. Ne de söyleseler millet inanacak yani. Millet de haklıdır yani. Ne bileyim kendilerine göre bir plan falan yapmış olabilir yani. Zaten bu daha önce de bir söylenti vardı böyle. Daha önce de. Erdoğan'ın bir de yandaki böyle yakın kişilerin Amerika'ya gitme ihtimali var diye gene bir gündeme düştü. Bir ara gene gündeme geldi. E zaten olabilir. Neyi varsa hepsini alıp götürdüler. Bizimki vatandaşlar da sokakta aç kaldılar. O yüz yirmi sekiz bin doları kaçırıyor. O bilmem neyi kaçırıyor. O onu satıyor. O bunu satıyor. Normal değil mi sizce? Hepsi onların yüzünden ama benim yüzümden değil.